Taşı almak için sevdiğin birini kaybetmelisin. Ruha karşılık ruh.
Evren senin hükmünü verdi. Sen bir ödül istedin. O da sana olmaz dedi. Başaramadın.
Merhaba, Zdravey, hello ve kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim. Maalesef diyemiyorum. Yani bu videoda birkaç farklı yerlerden küçük küçük böyle sahneler alıp hepsini birleştirip öyle paylaştım. Evet, gördüğünüz gibi zaten 10 tane bu 2 veya 3 yok 2 veya 4 arası yıldız çıkacak kahramanlardan kristal biriktirdim. Onları falan açıyorum. Yani hep her kutuyu bir tane açmam gerekiyor. Yani açacağım. Bu kutu açılımında yani bu açtığım kristallerden 2 veya 4 arası yıldız kahraman geliyor diyor. Ama ben sanmıyorum aslında yani 4 yıldız kahraman geldiğini buradan. Yani deniyorum deniyorum. Yani daha önceki oyuna başladığımda hatırlamıyorum. Yani yine bayağı bir level geçmiştim. 4 yıldız hiç gelmemişti bu kristalleri açarken. Yani birine düşüyor mu acaba? Yani düşen birilerine var mı? Herhalde büyük şans kısmet falan gerektiriyor. Ama yani ben sanmıyorum. Belki 10-15. Seviyeye geçtikten sonra gelebilir. Yani 4 yıldız bu kristallerden de. Veya daha fazla hikayede ileri gidince de olabilir belki. Yani bilmiyorum. İlginç. Zaten sanırım son iki kristalimiz daha kaldı. Onları da açalım. Ama bak Fantastic 4'ten görünmez kadın geldi. Bak bu iyi, güzel. Ama bu görünmez kadının böyle bir 5 yıldızı gelecek. 5. yıldızı. O zaman haber Star Wars geldi. Ya bir de şimdi 5 yıldız olduktan, hani 5 yıldız bir şey geldiğinde umarım Star Wars gelmez. Ya o zaman çok kötü. Hayal kırıklığı gibi olur. Bakalım buradan 3 yıldızdan da Bay Fantastic çıkırsa çok iyi olur. Yani Fantastic 4'teki o Bay Fantastic, yani uzanan adam böyle. Eli kol falan uzuyor her yere. O güzel. Venom Poe, Vox Abomination. Abomination hayır. Vox'u bilmiyorum aslında. Venom Poe güzel. Venom Poe seçsem daha iyi olur. Ama Venom Poe daha iyi ya. Venom Poe seçilir yani. Vox'u bilmiyorum aslında. Vox da iyi karakterdir. Yani ama ona karşı daha hiç savaşmadım. O karakterlerle de daha hiç oynadım yok. O olsun.
Venom Pool'dan devam edelim biz bildiğimizden. <laughs> Şaşmayalım en iyisi. Ya bakalım buradan da şimdi 4 yıldız yani güzel bir karakter çıkarsa çok iyi olurdu. Ama 4 yıldız Bay Fantastic çıktığında o bile baya bir götürür diye düşünüyorum. Yani baya bir ileri kadar kullanılır. Yani geliştirilebilir bir karakter diyecektim. Ya aslında bu kötü değil. Ben bunu diğer kariyerimde baya bir oynamıştım. Baya bir güçlendirmiştim ama 3 yıldız mı 4 yıldız mı ondan tam emin değilim işte. Ama iyi karakteri de o da. Burada bir tane daha kristalimiz kalmış. Onu da deneyelim sadece bakalım. Ne gelecek? Kaptan Amerika değil, Vatansever. Ya bunu bilmiyorum o kadar da. Bakalım. Ya bakalım bu 3 yıldız bir kristalimiz daha varmış. Onu da açalım. Ya benim aslında 3 yıldızlık fazla o kadar geliştirmeye bence gerek yok diye düşünüyorum. Hani daha çok 4 yıldız falan toplamayı deneyin. Ne çıktı? Kaza kafatası. Ya örümcek gün de iyi de Cyclops mu geçiyor ne? Ya onu tercih ediyorum. Ya daha ya bu X-Men'in falan şeylerinden olanlardan bilmiyorum nasıl ne geçiyorlar. Ya bunlardan şey daha iyi galiba. Sentry. Yani bu Thunderbolts muydu? Thunderbolts'tu galiba. Orada çıkan bir karakteri vardı. Sentry. O iyiydi. Yani burada oyunda bilmiyorum nasıl da. Ya bakmak lazım. Denemek lazım onları da. Ya şimdi burada bir kutu açılımı yapıyorum. Ya öyle bir karakter çıkıyor. Ya bilmiyorum bu karakter böyle 4 yıldız 5 yıldız bile çıksa yani bilmiyorum sevindirecek bir karakter. Yani bilmiyorum yani bence değil Gamora. Gamora 5 yani 6 yıldız bile çıksa ya bilmiyorum 6 yıldız çıkınca aslında sevindirir de. Ama bakalım 4 yıldız kristalimizi açalım. Ama buradan aslında güzel bir karakter çıkıyordu bana. Bu karakter iyiydi. Hatta bu karakterle bayağı bir ileri doğru gitmiştim yani bayağı bir hani güçlendirmiştim bunu. Ya karakter işte deminki söyledim filmden yani son çıkanlardan. Evet aynen Thunderbolts'tan Red neydi? Red Guardian'mış. Ya iyi aslında hani oyuna ilk başladığında 4 yıldız bir karakter falan çıksın da böyle bir ilerlesem onu güçlendirsem falan diye bakıyorum. Ama 4 yıldız karakter çıktığında da o zaman yine 5 yıldızı istiyorsun. O da baya bir zor yani. Ben de şu anda hani mesela kaç level oldum? 24. levele geldim. Ama fakat daha 5 yıldız hani daha hani ortaya kadar bile parçalarını biriktiremedim maalesef. Baya zor yani. Ama burada baya bir güzel karakter çıkıyor gerçekten. Ya Vision'ı biliyordum, Wanda'yı da biliyordum ama bu karakteri bilmiyordum. Çizgi romanlardan bir şey herhalde. Ya bu karakter baya iyi de götürdü beni.
Bu videodan sonra büyük ihtimal Without Survival'dan hani bu oyunu ve Without Survival ikisini beraber aynı anda devam ettirmeyi düşünüyorum. Ya yorumlara başka oyunlar falan da yazarsanız hani onlardan da devam edebilirim. Daha çok video gelir. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.